Sevgili izleyicilerimiz, en sevdiğimiz bölümlerden bir tanesine geldik. Sıra o da Müzik Kulağı. Butonlarımız geldi. Yarışmacılarımızın hepsi çok iddialı ve müzik kulaklarına çok güveniyorlar. Hepsi diyorlar ki biz ilk bozulmuşta bile şak diyebiliriz demediler. Ama ben o iddiayı gözlerinde gördüm. Alara'cığımız burada. Hoş geldin Alara'cığım.
Hoş buldum. İyi şanslar, göreceğiz.
Böyle bir... <laughs> Evet, sen de böyle bir sinsi sinsi hoş buldum, geldim diye şarkılarımla.
<laughs> Göreceğiz.
Evet, ilk sizle başlayacağız. Sevgili İnci Nur ve Melis'le başlayacağız. Ve butona ilk basan tahmin etmeye çalışacak. Çok kolay.
Tamam.
Bastıktan sonra beş saniyemiz var. Ne kadar geç bilirseniz o kadar puan düşüyor, kazanacağınız puan. Bir ipucu değil bu ama bir bilgi olarak vereyim. Sizin ilk şarkınız, yani sizin sorunuz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında piyasaya çıkan bir şarkıymış. Hani bu da bir bilgi ama ipucu değil. Şimdi ilk ipucunuz gelecek. Deforme edilmiş, o herkesin çok sevdiği bölüm başlayacak. Ellerimizi butona şu an koyabiliriz hazır bir şekilde. Deforme edilmiş hali gelsin efendim şarkımızın. Herhalde hiç bitmeyecek şarkının sonuna kadar dedim bir ara. <laughs> Bir şey ifade etti mi?
Bir küçük.
Hmm.
<laughs> Bir minik. Bir daha dinleyebiliyor muyum?
Bir kere biraz dinleyebilir miyiz Rejicim? Bir kere daha bir alalım.
Teşekkürler.
Bize özel.
Ama artık bilmek zorundasın.
Evet, zorundayım.
<laughs> Masraf oluyor. Alabiliriz bence diye düşünüyorum. Bir şey ifade ettiyse basıp cevap veriyoruz. Buyur.
Deneyeyim. Dene bir şey kaybetmeyecekmişim <laughs> söylediler. ee, e, doktor olabilir mi?
İsmini arıyoruz şarkının. Doktor olabilir, hemşire olabilir, öğretmen olabilir.
<laughs>
Ee, sizin var mı efendim bir cevabınız?
Yok.
Sizin de yok bir cevabınız. Bu doktor dediğiniz hani doktor Kenan Doğulu.
Hayır, aman doktor.
Ama yok, aman doktor
Aa,
Aman doktor.
değil, değil maalesef.
aman, aman doktor.
İkinci ipucumuza o zaman geçelim. Bilgi olarak vereceğim ben. Yine ellerimiz hazır. Sözü ve müziği Orhan Gencebay'a ait olan şarkıyı Zerrin Özer de seslendirdi.
Görüyor musun bak.
İpucu yok. <laughs> Sizde bir şey çağrıştırdı mı? Sizde de yok. Süremiz doldu. Bu ipucuda da cevap bulamadık. Bence şimdi çok rahat cevap vereceksiniz. Çünkü enstrümantal kısmından bir bölüm gelecek. Ellerimiz hazır, bekliyoruz. Gelsin efendim.
Ay, ay biliyordum ya.
Geliyordu. Sen bildin galiba. Susuyoruz. Var mı bir şey?
Mm-mm.
Ay çok çok zor gelmiş bana.
Bende hiç yokmuş.
Süremiz doldu.
Tüh.
Dördüncü ipucumuz gelecek şimdi. Ben sözlerinden bir bölüm okuyacağım size. Hazırız, ellerimiz butonda. Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor?
Gönül.
Gönül doğru cevap, alkışlıyoruz, bravo.
Bravo. Birine seslenir gibi söyledim. Gönül.
<laughs> Aslında bir önceki ipucunun sonunda biraz o vardı son bölümde, e, intronun son kısmında.
<laughs> Evet.
Ama iki puanı cebinize attınız. İki puanlık ipucu
Bravo.
Teşekkür ederim.
da bildiniz. Tebrik ediyoruz. Sen bilmiştin galiba, değil mi?
Ben e, Zerrin Özer ve Orhan Gencebay şeyinde.
Ha, deyince bilmiştin.
Aa.
İnşallah kendi sorunda da.
Ben mahvoldum şimdiden. <laughs>
<laughs> Alara'cığım, sil kulaklarımızın pasını canım.
Haydi söyleyelim.
Her çiçekten bal alırsın, her gördüğüne kanırsın. Sen kendini ne sanırsın? Belki bir gün uslanırsın. Gönül,
Hatırladın değil mi?
gönül, gönül, gönül. Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Uslan artık deli
Burayı kısmını biliyorum.
divane gönül.
Sadece bu kısmını biliyorum.
Bravo Alara'cığım.
Bravo.
Teşekkürler. Zerrin Özer deyince aklıma ama gerçekten geliyor. Çünkü Orhan Gencebay ve Zerrin Özer birlikteliği böyle bir...
Ya sen yarışmacılarıma laf mı şimdi çaktın yani?
<laughs> Yok, zordu zordu.
<laughs> Zordu. Ee, evet, iki puanı cebimize attık. Mavi Masa adına konuşuyorum. Şimdi ikinci sorumuza geçeceğiz. Sevgili Tuğçe ve Mert yarışacaklar. İkinci sorumuz doksanlı yıllardan bir şarkı olacak. doksanlar sever misiniz? doksanlar müziğiyle aranız nasıldır?
Çok severim.
İyidir.
Yaşınız senin yetmez ama yine çok dinlenen şarkılar bunlar ama e, sen kaçlıydın Mert'ciğim?
Evet, dinliyorum.
doksan üç.
doksan üçlüsün. Sen de doksanlara çok yetişmedin.
Yetişmedim ama doksanlar hala dinlendiği için yani evet ama hala dinlendiği için belki bildiğim yerden geldi.
Yani doğum anlamında yetiştin de <laughs> hani müzik anlamında. Tabii hala dinlenen ve gerçekten de doksanlar gibi şarkı yok yani. Hakikaten çok zor geliyor. Peki bu e, müzik e, sohbetinden sonra yavaş yavaş ilk ipucumuz e, gelecek şimdi. Ellerimiz hazır. Deforme edilmiş hali gelecek. Adını arıyoruz şarkının. Gelsin deforme edilmiş hali. Çok severim bu şarkıyı.
Görece rahat bir ipucuydu bu diğer bozuklara göre. <laughs> Bildin mi sen? Geldin mi şey aklına peki? Bir şey çağrıştırdı mı?
Hayır.
Çağrıştırmadı. Peki o zaman ikinci ipucumuza geçeceğiz biz de. Bilgi olarak vereceğim bunu. Hazırız. Gelsin ipucumuz. Sözü Eda Özülkü, müziği Metin Özülkü'ye ait şarkıyı ilk olarak Ajda Pekkan'dan dinledik. Yine bir şey ifade etmiyor sanırım. Süremiz dolmak üzere. Süremiz doldu ve biz de üçüncü ipucuna geçeceğiz. Bence burada artık bileceksiniz eğer çok zor bir bölümünden gelmiyorsa ipucu. Çünkü enstrümantal bir bölümden gelecek. üç puanlık bir ipucu. Gelsin efendim. Ya, ya gelmedi mi?
Biliyorum da ismini bilmiyorum.
Hmm.
Yok.
Hayır.
Bende de yok.
Bir sonraki ipucunu veriyorum. Sözlerinden bir bölüm okuyacağım. Hazırız. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken diye sözleri olan şarkımız. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken. Bak daha ne yapayım ya. Peki süremiz yine doldu ve artık son ipucumuz bir puan değerinde. Normal bölümünden şarkının eğip bükmeden isminin olmadığı tabii çat diye bir ipucu gelecek şimdi. Gelsin efendim.
Bir ağlarım, bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna.
Eğlen güzelim dedim.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Bravo.
Helal olsun Tuğçe, bravo.
Süper.
Ay.
Az ama öz adımlarla gidiyor Mavi Masa. iki puan, bir puan. İnşallah sende sıfır olmaz.
Umarım.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Peki efendim. Alara'cığım bu güzel Ajda Pekkan şarkısını senden dinleyelim. Eda Özülkü, Metin Özülkü'ye sevgilerimizi gönderelim. Ve buyursunlar.
Bir ağlarım, bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna.
Bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna.
Bir ağlarım, bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna.
Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen, karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken.
Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken. Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken.
Bravo.
Bravo.
Çok severim ben bu şarkıyı. Sen bunu mu bilmiştin ilk duyduğunda?
Evet, evet, evet. Anında geldi.
Vay.
Evet, çok severim ben de. Çok güzel bir şarkı.
Evet, çok. Burada hep öyle oluyor. Başkasının şarkısı çok rahat biliniyor ama şimdi stres faktörü ortadan
Stres faktörü ortadan kalkıyor belki o yüzden olur.
Kesinlikle.
kalkıyor. Ama şimdi üçüncü şarkımız bütün faktörleri <laughs> ortadan kaldırabilir.
Bomba.
Yani ben bilmiyorum. Ben bilmediğim için belki bana öyle zor geliyor olabilir. Anonim bir türkü gelecek size.
Hmm.
Ee, çünkü yani gördüğünüz gibi pek de hani anonim demek zaten hani yazanın çizeni de pek bilinmiyor. Yani kimsenin bilmediği <laughs> bir şarkı gelecek. Ama belki de biliyorsunuzdur, bilmiyorum yani. Deforme edilmiş hali gelsin efendim.
Akşamcı.
Kimci?
Akşamcı.
Akşamcı değil, maalesef değil.
Yanlış.
Sizin var mı? Size geçtim.
Ormancı olabilir mi?
Ormancı da değil, akşamcı da değil, ormancı da değil, doktor da değil, öğretmen de değil. <laughs> Ama evet yani benziyor o şeylere. Akşamcı diye bir şarkı var mı bu arada?
E, bir tane öyle bir şey var.
Ha, var mı?
Evet.
Okey. Peki efendim, o zaman bir sonraki ipucumuza geçeceğiz. Türkünün adında Kayseri ilindeki bir yerleşimin ismi geçer. Kayserili var mı aramızda? Peki. Ee, yine de sorayım, bir şey çağrıştırıyor mu size?
Bana çağrıştırmadı.
Erciyes türküsü falan öyle bir türkü var mı? <laughs> Süremiz doldu. Üçüncü e, sorumuz, daha doğrusu üçüncü ipucumuz gelsin. Enstrümantal kısımdan bir bölüm gelecek. Ben de çok merak ediyorum. Bakayım nasıl bir melodi gelecek. Ha, bunun adı bu muymuş? Peki. Varsa basalım.
Tek tek basarak.
Ba- basalım. Ha. Ha, o taraf basmış önce.
Yok, ben basmadım.
Siz yanlışlıkla bastınız. Peki var mı sizin bir şey söyleyeceğiniz?
Yok.
Sizin var mı?
Tek tek basaraktan ama
Ee, değil. İsmi tek tek basaraktan değil. Devam edelim. Bir sonraki ipucumuz, sözlerini okuyacağım. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor. Canım, canım.
ben yandım aman.
Ben.
Değil canım benim. Sizde var mı bir şey?
Ya gel yavrum tarzı bir şey değil değil mi?
Değil maalesef. Ya şarkının bütün deştik her yerini gördüğünüz gibi.
Evet.
Şarkının isminin geçmediği en bilinen kısmından bir bölüm gelsin.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten, Dizerekten gel canım gel aman.
Gördüğünüz gibi adı ne tek tek basaraktan, ne bade süzerekten, ne gel yarim gel aman değil. <laughs> Acaba nedir?
Acaba nedir?
Süremiz doldu. Efendim bu çok bilinen ama benim ipuçlarını görünce ben hiç bilmiyorum diye bir küçük bir cinnet geçirdiğim ama hepimizin çok iyi bildiği türkünün adı Erkilet Güzeli.
Aa.
İmkansızmış.
Erkilet Güzeli Bağlar Bozuyor. İkisi de e, adı olarak sayılıyormuş.
Yalnızca bağları bozmadı.
Bizi bayağı bir bozdu şu an.
Bizi bozdu.
Ama olsun, güzel bir e, turdu bence. Güzel bir performanstı. E, Alara'cığım sen de bizi bir Erkilet'e götür de.
Nerede geçiyormuş bir görelim.
<laughs> Evet ya, geçtiği yeri bir duyalım lütfen.
Ben de öğrendim. Bana da sürpriz oldu.
Buyursunlar.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Bravo! Oh! E, şimdi üç puan kazandınız. Mavi Masa iki ve bir olarak. Siz maalesef bu turdan puan kazanamadınız. Ama çok fazla açılmadı diye düşünüyorum. Bir gelsin puanlar lütfen. on altı puan turuncu masa, yirmi üç puan mavi masa. Bir parça açıldı ama dehşet bir fark yok. Tebrik ediyoruz mavi masayı ve turuncu masayı da alkışlıyoruz. Ve büyük ödülümüzü hatırlayalım. Bugün büyük ödülümüz tam üç yüz doksan bin T L için yarışacak sevgili Tuğçe ve Mert. Ama daha üç turumuz daha var. Hızımızı almışken hemen bir sonraki oyunumuza, yani evet hayıra geçelim sevgili izleyicilerimiz.